Kurtardığı köylerin ahalisi tarafından kara kalpaklı olarak adlandırılan bir kahraman.
Oğluma bunu yapan birine kahraman diyorsunuz öyle mi? Bu ne cesaret?
Ama efendim...
Defol! Çık dışarı!
Eyvah Hasan! Hasan! Elini dibine bile bile yokla. Elinle deyim. Duyuyor musun? Babiçko.
Babiş babiş yok. Ya bakmayın öyle. Ne vakit bulacak, o vakit çıkacak. Duydun mu deli terzi? Bulmadan çıkmak yok. Efendim.
Bir gelsene. Ramiz amca benim Dilara'yla konuşmam lazım.
Öyle mi?
Öyle. Dimitri'nin nasıl salındığını öğrenmem gerekiyor. Çabucak gider gelirim. Siz de Vahide ile etrafa göz kulak olun.
Tamam Mustafa, hayda. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu deli terzi altınları bulmadan kuyudan çıkmayacak. Pembeyle Emine nöbet tutacak. Eğer çıkarsa, çıkarsa gelip bana haber verecek. Tamam mı? Oldu mu?
Oldu babiş.
Vay de benimle gel.
Ablam tut. Hasan!
Baba,
Efendim Abdül.
bu kara kalpaklı denilen eşkıya bozuntusunu yakalamak için bir planım var.
Öyle mi?
Evet öyle. Komutanı siz de işittiniz. Bu adamın kimliği hakkında hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Ama biz onun hakkında bir şey biliyoruz.
Lafı nereye getirmek istiyorsun Abdül?
Herhangi bir köy baskını olduğunda bu adam birdenbire ortaya çıkıyor. Demek ki biz de bir köy baskını haberi ulaştırırsak bu adam ortaya çıkacak. Böylelikle biz de ona pusu kurup keklik gibi avlayacağız. Ne dersiniz?
Bir köy baskını mı?
Evet.
Vayda, şimdi sen burada duracaksın, evi gözünde bulunduracaksın. Ha, e, herhangi bir şey görürsen, duyarsan ateş edip bana haber vereceksin. Tamam mı benim asker kızım?
Tamam baba.
Ha, ben de kuyunun başında e, nöbette olacağım. Tüfeğimle e, herkes sanacak Hasan'ı bekle.
Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Ha, hadi ben gideyim. Gözünü dört aç. Asker kızım benim.
Mustafa? Ne oldu? Ne bu halin? Konuşmamız lazım Dilaver. Haberleri iyi değil. Geç.
Görüyor musun ana? Babiçko ne yaptı? Dayanamayım.
Hatice'm, merak ettim, sabahtan beri çıktınız, te akşam olacak dönmediniz.
Meyrem abla.
Hatice'm ne oldu? Hatice'm, Hasan nerede?
Kuyuda.
Ne? Kuyuya mı düştü?
Kendi düşmedi. Altınları düşürdü.
Ne?
Babam da onu kuyuya indirdi. Altınları bulmadan çıkmayacak dedi.
Allah'ım yarabbim, te bu benim abim canımı yiyecek. Abi!
İçiye. Meyrem. Kızacıklar.
Ramiz Aga.
Ne oluyor burada? Ben size demedim mi? Eve gidin. Haydi eve. Haydi.
Haydi çocuklar.
Pembe Emine. Nöbet bitti. Eve. Eve. Deli terzi bulmadan çıkarsan tekrar indiririm kuyuya. Fatma.
Niçin aldın o tüfeği?
Hiçbirinize güvenmeyin ben. Ben nöbet tutacağım. Evet. Çıkmaya kalkarsa vuracağım.
Vurmaz vurmaz.
Baba. Çok kızgınıydım sana baba. Bütün bu seneler çok kızgınıydım. Annemle beni terk ettin. Kızgınıydım. İçe içe kendini mahvettin. Kızgınıydım. Bizi ortada bıraktın. Kızgınıydım sana. Bilmeydim baba. Bildim ki, bilmedim ki senin de kaderin benim gibi. Senin de kaderin benim gibiymiş.
Zarife, nereye gidiyorsun?
Gideyim arkada duram öyle.
İyi, dikkatli ol.
Niçin?